Rojin için adalet, Narin için adalet, Gülistan için adalet, Sıla için adalet, Gülizar için adalet, katledilen bütün kadınlar için adalet diyoruz. Şiddete karşı için buradayız. Demokratik bir toplum için buradayız.
Jinên ku mîrasa berxwedana xwe diparêzin vegeriya rojên hevgirtin û têkoşînê. Îro em biryardariya xwişkên Mîrabad û mîrasa têkoşîna wan a ji bo azadiyê li van axan tundiya dewleta mêr li her derê ye. Em jinên ku ne tenê li Tirkiyê lê di heman demê de jinê ji hêla rejîma meleyan a Îranê ve
Adalet Komisyonları olarak tam bir yıldır Rojin'in şüpheli ölümünü aydınlatmak için durmadan, yılmadan ve bıkmadan çabaladık. Her yere gittik, her yere başvurduk, her yöntemi denedik. Rojin'in sesi olduğumuz için sesimizi kısmak istediler. Ancak başaramadılar. Gülistan Doku intihar dediler. İntihar etmediğini ispatladık. Hala Gülistan'a ne olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Rojin'in de intihar ettiğini söylediler. İnanmadık. Her şüpheyi sorguladık. Yaşamak için bu ısrarımız. Karanlıkta kalmamak için, şüpheli kadın ölümlerini aydınlatmak için tüm kadınları adalet komisyonlarına yürümeye çağırıyoruz.
Kadın katliamlarına hayır demek için sokaktayız. Biz kadınlar yaşamı Yeniden örmek için sokaktayız. Şiddetsiz bir toplumu birlikte inşa edeceğiz. Artık tabut taşımak istemiyoruz. Artık ölümler görmek istemiyoruz. Barış için mücadele eden, emek ödeyen, bedel ödeyen herkese de buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Güzel günler göreceğiz. Bu bizim kaderimiz değil. Şiddet bizim kaderimiz değil. Ölüm
Êvar baş jinên delal, hûn pişt min in, çiqa ez xwe xurt dihesibînim. Dayik pêşiya min in, jin pişt min in. Êvar baş, hûn bi xêr hatin. Kedkarên çapemeniyê, dayikên hêja, jinên delal, hûn heta vê derê meşiyan, hûn wasita wan ez alim. Keda.